Merhaba çocuklar. Bugün Tuğra ve Alperen'le birlikte şu renkli toplarımızı kaydıraktan kaydırıp şurada gördüğünüz kovanın içine sokmaya çalışacağız. Tabii Alperen şu an bütün toplarımızı yere döktü. Ama olsun. Yine de tek tek toplarımızı alıp kaydırabiliriz.
Evet. Tamam.
Evet, şimdi Alperen kaydıraktan çıkıyor. Bakalım hem kayacak ve hem topları aşağıya.
Anne,
Aa, yeşil top aşağıya girdi.
anne 5 tane.
Ay Alperen çok şanslısın. 2 top attım, bir tanesi girdi. Bravo sana. <gasps> Ay Tuğra 5 tane top attı. Kaç tanesi girdi Tuğra, sayamadım. Dur videodan bakalım şimdi ona. Evet, evet Alperen topları atıyor.
Ben anlayabildim de 3 tanesi girdi.
3 tanesi mi girdi? Tuğra çok başarılısın galiba sen. Hadi bakalım topları atmaya devam ediyoruz. Alperen topları topluyor. Tuğra da evet. Çok bakalım hızlı olan kazansın. Hadi. Hadi Tuğra, ben buradan videodan sayacağım kim kaç tane top sokmuş kovanın içine diye. Evet Tuğra atıyor. Çoklu top atıyor. Aa, Alperen kovayı kaydırdı.
Kaç tanesi girdi anne?
Hiç göremedim Tuğra. Bu sefer Alperen önüne geçti, göremedim. Ama şu an kovanın içinde 2, 4, 6, 8, 10 tane topumuz var Tuğra.
Anne, ben anlayabildim.
Efendim anneciğim.
Bu fesade 15 tane girdi.
Evet tamam, hadi bakalım ama birazcık kovamızın şeklini sanki düzeltmen lazım Tuğra.
Çünkü 6 tane. Evet.
Yoksa olmaz. Bak Alperen'e bakar mısın?
Daddy, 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 daddy.
Alperen. Ne yapıyorsun sen orada Alperen? Hadi kay bakalım, kay da toplarımız da kaysın. Hadi bakalım.
Anne.
Evet Alperen kaydı.
7 tane atıyor.
Güm. 7 tane mi? <gasps> Bence onlar girmez kovanın içine. 2 tanesi anca girer. Hadi bakalım. Kaç tanesi girecek kovanın içine? Aa, bir hepsi girdi neredeyse Tuğra.
Yani 4 tanesi girdi.
Aa.
Şu girdi.
Hayır, 6 tanesi girdi. Ben gördüm.
Aa.
Çok hızlı attın. Aferin sana Tuğra. Rengarenk toplarımızı kaydırağımızdan kaydırıyoruz. Aynı zamanda da kayıyoruz. Hadi Alperen sıra sende. At bakalım topları anneciğim. Aa, Alperen'in topu girmedi. Bu da abisinin ayağına çarptı, giremedi. <gasps> O da geri dışarı çıktı Alperen. <gasps> Tuğra kaç tane top aldın öyle? 2, 4, 6 tane almışsın.
10, 9,
Hayır, 6 tane.
1, 2, 3, 4, 5.
Hadi kaydır bakalım onları. Önce Alperen kayıyor.
Yani
Hadi Alperen kay bakalım. 1, 2, hadi 3. Oo, Alperen kaydı kaydıraktan.
Aferin çekil.
Bravo Alperen'e. <gasps> Aa, dışarı çıktı. Çünkü neden dışarı çıkıyor biliyor musun Tuğra? Kovanın şuralara çarpıyor, hem de kovanın içi artık top doldu.
Şuralara falan çarpıyor. Daddy, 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 daddy.
Bence o topları birazcık getir sayalım kaç top var.
Dur ben sayayım.
Sonra yeni toplarımızı koyalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15.
Topladığın
15 tane.
topları kamyonun içine koyabiliriz. 15 tane.
Yok.
Aa, yere döktü.
Dökeyim.
<laughs> Hadi bakalım Alperen, şimdi kay aşağıya. Hadi Alperen kay. Seni bekliyoruz. Hoppa. Çok tatlı kaydın Alperen. Hadi sen de at bakalım. Bak abi hep topları soktu kovanın içine ama sen hiçbir şey beceremedin daha ya. Aa, bu çocuk biraz beceriksiz mi çıktı ne? Seni küçük afacan seni. Bak bak, o da abisi gibi bir sürü top atmaya çalışıyor. Hepsini tek tek topladı. Aa, aa, attı bütün topları. Efendim anneciğim.
4, 5. 5 tane atıyorum.
Sen de başaracaksın. Anneciğim. Anneciğim sen de başaracaksın. Ben sana güveniyorum, merak etme, tamam mı? Hadi bakalım bir daha dene Alperen. Abi gibi yapabilirsin sen de. Pes etmek yok. Pes etmek yok Alperen. Evet, o yeşil topu atalım. Hadi bakalım. Yeşil topu atalım. Aa, atamadı.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Evet. Aa, toplar geri çıktı kovanın içinden. Gördünüz mü siz de?
Aa, bir topun üstünde mi?
Evet. Aa, Alperen dikkat et bak, öyle düşebilirsin. Yaptığın tehlikeli ama olmaz ki öyle. Öyle düşersin anneciğim, bir daha yapma sakın, tamam mı bebeğim?
1, 2,
Hadi kay bakalım ama kayarken de bize el salla, tamam mı?
6 tane atıyorum.
6 tane mi? Vay, çok iddialı bu çocuk ya.
Bakar mısın, sihir gibi çenemde taşıyorum.
Evet. Sihir gibi çenesinde taşıyor, gördünüz mü Tuğra'yı?
Bir tane atıyorum.
Aa, Alperen önüne geçti. Aa, bir de bir. Bravo Tuğra. 2 sarı top, bir de kırmızı top var kovamızın içinde.
Anne.
Efendim anneciğim. Hadi Alperen sen de at. Bak abi atıyor hepsini. Hadi Tuğra, hadi Tuğra. Güveniyorum sana, yapabilirsin. Bu sefer daha çok top atacaksın.
1, 2, 3, 4, 5.
5 tane topun kaldı. Bir tanesi yere düştü Tuğra. Hadi bakalım, hadi bakalım. Toplar kovaya, toplar kovaya. En çok topu kim atacak?
1, 2, 4, 5, Bir tane daha alsam 7.
Hadi bakalım. Evet ama yeter bence, çok aldım. Bak sen aldıkça topların aşağı düşüyor Tuğra. Hadi kaydıraktan koyuyor. 1, 2, hadi Tuğra. 1, 2, 3. Aa, sadece bir tane top girdi Tuğra. Bugün çok şanslısın.
Bir şey olmaz. Şimdi 4 tane attım, hemencik bir yere.
Hadi bakalım. 1, 2, 3. Aa, bu sefer de Alperen'in ayağını çarptı. <laughs>
Ay şurada birkaç.
Tuğra bence bu son olsun artık, tamam mı? Sonra biz videomuzu kapatıp oyunumuzu oynamaya devam edelim, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Hadi bakalım son kez deniyoruz. Bakalım çocuklar, Tuğra kaç tane topu kovaya sokabilecek son olarak?
Alperen arabada yatıyor.
Evet, 1, 2, 2 tane oyuncak girdi. Evet, son kez kaydıraktan arabalarını kaydırmaya çalışıyorlar. Aa, araba çarptı kovaya, giremedi. Hadi bakalım bu araba girecek mi? Aa, bu araba da giremedi. <laughs> Tuğracığım. Tuğracığım bence videomuzu kapatalım. Biz bunu kendimiz oynamaya devam edelim, tamam mı? Hadi el sallayalım. Arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim. Arkadaşlar siz de bizimle birlikte bu videomuzda eğlendiyseniz videomuza... Tamam anneciğim, tamam. Evet, Alperen diyor ki beni de beğensinler. <laughs> Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bye.